Ee, biz yaklaşık e, on beş senedir ahşap işiyle uğraşan ve yaklaşık on senedir de e, kimyasal boya, reçine, e, epoksi, poliüretan işiyle uğraşan, uğraşan bir firmayız. Biz aslında Lamines olarak üretmiş olduğumuz lamine ahşap ürününde, ürününde e, bu iki tane sektörü birleştirmiş oluyoruz. Biz bu ürünü e, aslında en büyük amaçlarımızdan bir tanesi yurt dışından e, Türkiye'de olan e, silah firmalarının, silah fabrikalarının ayağını bir nevi e, kurtarmak. Yani yüzde yüz yerli bir ürün ürettiğimizi söyleyebilirim. Lamine ahşabın en büyük özelliklerinden bir tanesi suyla olan mukavemeti e, çok yüksek. Normal mukavemeti de çok yüksek. E, ülkemizde ve dünyada ceviz olanağı çok azaldığı için e, dünya tamamen e, bu alana dönüşmeye başladı ve biz de neden yüzde yüz yerli bir ürün üretmeyelim diye e, kendi kendimize düşündük ve daha sonra bunun için yaklaşık iki iki buçuk sene e, bir Ar-Ge üretimi ve Ar-Ge çalışması yaptık. E, bu Ar-Ge çalışmalarının sonucunda aslında çok fazla e, bizim başımıza e, hem maddi hem manevi olarak e, zorluklarla karşılaştık ama ülkemizin e, adını neden dünyada biz de duyurmayalım? Çünkü bu ürün e, Avrupa menşeli bir ürün ama e, tamamen şu an yüzde yüz olarak yerli olarak e, Konya merkezde e, ürünümüzü üretiyoruz. Bizim üretmiş olduğumuz ürünler e, genelde e, firmalar tarafından aslında ahşap e, mekanizması olan ürünlerde e, hepsinde kullanılabilecek ürünler. Ama özellikle P C B denilen e, havalı tüfeklerde, işte havalı tabancalarda e, bu ürün çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Çünkü mukavemet derecesi çok yüksek olduğu için e, bu ürünü e, birçok firma e, tercih ediyor. Ha, bu saymış olduğum iki özellikten e, sadece bunlar mı diyeceksiniz? Hayır tabii ki. En büyük özelliği e, gördüğünüz gibi zaten estetik olması. İstenilen herhangi bir renk demiyorum, bunun altını çiziyorum. İstenilen herhangi bir tona ulaşabiliyoruz. Bu özellikle Avrupa'daki veya dünyadaki herhangi bir firmada böyle bir özellik yok. Biz e, kimyasal işiyle de boya işiyle de uğraştığımız için tamamen yüzde yüz olarak dediğim gibi boyayı da kendimiz üretiyoruz. Bizde her gün yeni bir bo-, e, renk çıkıyor, yeni bir ton çıkıyor. Yani bir rengin yaklaşık yedi sekiz tane e, farklı tonunu e, bulabilirsiniz. Bu da firmalar için aslında çok artı bir özellik. Bu ürün çok ekolojik bir ürün. Yani e, bu e, gördüğünüz üzere bıçaklarda da kullanılıyor. Normal av bıçaklarında da kullanılıyor. E, şef bıçaklarında da kullanılmaya başlandı. Biz bunun içerisine e, yapıştırıcı olarak kullanmış olduğumuz yapıştırıcı da e, gıdayla temasına uygun bu şekilde e, sertifikalarımız da mevcut.
E, o yüzden bıçakta, işte tüfekte, tabancada, e, kalemde, hatta tesbihte bile bu ürün kullanılabiliyor. Aslında bu ürün ahşabın kullanıldığı her yerde kullanılabilir. Düşündüğümüz zaman ahşabın kullanıldığı her alanda kullanılıyorsa e neden mobilya sektörü olmasın? Bu aslında halihazırda Avrupa'da var. Ülkemizde bu yavaş yavaş oluşmaya başlayan bir sektör. Biz bunun aslında önce, öncüsü olan bir firmayız. Üretim kapasitesi açısından e, çok geniş bir üretim kapasitemiz var. E, yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli metrekare gibisinden kapalı bir e, tesisimiz var. E, bütün ürünlerimiz e, tamamen e, el üretimi yapılıyor ve e, bunun üstünde e, üç dört kere müşterimize göndermeden önce biz bu ürünleri e, kalite kontrol aşamasından geçiriyoruz.